Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, dumanlıyla Hüme'yi koyduk oraya. Dün bunları uçurdum. E, dün mesela dumanlı hata yapmadı. Bugün hata yapar mı bilmiyorum. Bugün tekrar deneyeceğim. E, o gün mesela paylaştığımda sürekli şu çatıya at- atıyordu. Ama dün uçurduğumda direkt bu çatıya indi. Bakalım bugün tekrar deneyeceğim sizlerle beraber. Şimdi yeni attım onları çatıya da bir gözleri güneşe alışsın diye bekliyorum. Neyse ben bunları kaldırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldırdım. Şu an bu arka tarafa doğru gittiler. Geliyorlar. Bu arada arkadaşlar diğer kaçan hümeyimiz bel kırıyordu ama bu hala bel kırmaya başlamadı. Bekliyoruz. Uçuyorlar ikisi beraber. Geldiler. Ya aslında o taraflarda uçmalarını hiç istemiyorum. Şu taraflarda uçsalar benim için daha güzel olacak da. Arka tarafa gidiyorlar sürekli. Ben fazla uçurmayacağım arkadaşlar bunları. Sebebi ise biliyorsunuz dumanlı kafasına göre hareketler yapıyor. Abuk subuk sağa sola atıyor. Güneş var, göremiyorum. <clears throat> Bu taraftan geliyorlar. Bakın mesela yine o çatıya doğru bir şey yapmaya çalıştı ama emeğimiz orada.
Ben bugün bir de ben bugün bir de dişi dumanlıyı uçuracağım. Akşamüstü. Şunları biraz çekeyim. Arkadaşlar ben bir de dişi dumanlıyı uçuracağım. Şöyle onu da göstereyim şunu. Bu kuş sökük arkadaşlar. Kaçma riski de var. Her şey var yani. Kuşlarımız o tarafa gitti. O taraflarda uçmasını istiyorum zaten ben de. Yükselmişler güzel. <clears throat> Hümeyimiz bel kırmaya başlamadı hala. Sebebini bilmiyorum. Hani daha erken zaten de. Dumanlımız bayağı alçaldı. Hümey de alçalmış. Arkadaşlar ben bunları çatıya kuş atı seriyorum. İndirdikten sonra devam ederiz videoya. Arkadaşlar hümeyimizi indirdik direkt. Bakın mesela dumanlı geldi. Hümeyimiz indi şurada. Dumanlı da sıktı. Bak oraya atacaktı, atmadı. Biraz geri çek. Bakalım bugün direkt çatıya inecek mi? Çatıya bir türlü kendine yol yapmıyor. Yapamadı daha doğrusu. Sık sık, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela bugün de direkt indi. Ben bunları böyle her gün alıştıracağım. Sabunim, sabunimiz de dumanlının eşini yürüyor. Ben şimdi şu dumanlıyı da çatıya atıp çatıya atayım hatta. Çünkü onu akşamüstü uçuracağım. Çatıya iyice alışsın istiyorum. Yapma. Lastik gibi kuş ya. <laughs> Ne yapacağını merak ediyorum aslında.
Durumlar böyle arkadaşlar. Yavrularımız da hafta sonu kanatları açılacak. Bakalım ne yapacaklar. Hatta şuna da bir dişi bulamadım. Onu da hafta sonu kanadını açacağım. Giderse gider, kalırsa kalır. Açıkçası pek de umurumda değil. Ama kalmasını isterim. Yani neden isterim? Sizlere biliyorsunuz her kaçak yakaladığımda hediye ediyorum ya. E, kaçak çekmek için birebir aslında bu. E, bence benim fikrim. Mesela Dumanlı'nın eşi şu an Sabuni ile eş olmuş gibi davranıyorlar. Büyük ihtimal bu yumurtladığında artık Dumanlı mı bakar, başkası mı bakar bilmiyorum da. Hem Sabuni'yle hem de Dumanlı'yla eş oldu. Ama Dumanlı'nın foldunda takılıyor. Bakın geliyorlar buraya doğru. Biraz yem atayım da yavrular onlar. Yesinler onlar. Yetişkinlerimiz de çatıda takılsın. Bakın şimdi Dumanlı'yla Dumanlı'yı öpmeye çalışıyor ama Dumanlı ağzı açık. Dumanlı bugün iyi performans gösterdi. Yani iyi performanstan kastım hata yapmadı, direkt çatıya indi sizlerin gözünün önünde. Mesela bundan önceki videomda da biliyorsunuz şu çatıya atmıştı. Düzeltecek, daha iyi şey yapacak diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar kuş sökük değil. Hani seferli meferli bir şey değil. Normal dümdüz kuş. Ben bu kuşta hani yavruları veyahut da yeni gelen kuşları alıştırmak için bu kuşu şey yapıyorum. Bir de güçlü bir kuş. Yani kuş sermesem biraz daha uçardı yani. Ama yani kuş serme sebebimi biliyorsunuz. Başka çatılara atmasın diye erkenden indiriyorum. Bunu bir hafta belki de iki hafta böyle yapacağım. Kuşun e, huyuna göre alıştığını hissedersem, alıştığını hissedersem biraz daha geç kuş sereceğim yere. Şimdilik böyle. Neyse arkadaşlar. Eee olağanüstü bir şey olmazsa videoya devam ederim. Ama dediğim gibi akşamüstü dişi dumanlıyı uçuracağız ilk defa sizlerle beraber. Bakalım akşam ne yapacak? Bunu da video çekmeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bizim bu yavrulardan teki, yani yavrularımızın en küçüğü Sabuni. Kanadını açtık. Çatıya çıktı. Artık bir çatıya ayak bassın istedim. Çatıyı öğrensin, bilsin. Ee, daha önce açtım kanadını da ben kendim elimle çatıya bırakmıştım. Sonra bir iki dakika üç dakika sonra kendisi indi. Şimdi kendisi çıktı. Öyle bakalım. Hümey e, şimdilik hani Hümey'de ne bel kırma var ne şey var. Kaçan Hümey bel kırıyordu ama bu daha bel kırmaya başlamadı. Bu biraz şovmen olacak gibi geliyor. Ama gerçi geç sökülen kuşlar her zaman iyi olur derler. Bilmiyorum öyle mi oluyor. Hani hızlı sökülen kuşlara şey diyorlar diye biliyorum. Ee, çabuk oyun bırakabilirmiş diye duydum. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bizim Ramço kuş uçuruyor. Ulan bu akşam da kuş uçuracaktık. İnşallah bütün mahalle kuş kaldırmaz. Bakalım olmadı arayacağız. Hani abi kaldırma. Kuş uçuruyorum. Alıştırmaya çalışıyorum derim. Söylerim yani. Öyle bizim yavru da bakın takılıyor orada. Karışmayacağım. Kendisi zaten bir kere yani ben çıkarttım. Kendisi indi. Şimdi kendisi çıktı. Kendisi insin diye bekliyorum. Yemle memle kandırmayacağım. Biraz takılsın çünkü orada. Öyle. Bizim dumanlı demin e, son anını videoya aldım. Bir tane videosunu yakaladım. Onu şimdi buraya koyarım.
Evet arkadaşlar, bizim dumanlı şuradan şuraya inerken bu halde. Onu bu akşam uçuracağız inşallah. Bakalım diyoruz, yavrumuz öne geldi, belki iner. Eğer inerse videoya alayım da. Bakıyor öyle. Bugün dumanlı erkek dumanlımız iyi ya. Dün de böyleydi işte arkadaşlar. Dün de böyle direkt çatıya indi. Ee, tamam yorulunca falan şuralara falan sıktı. Ama inmedi. Bugün de mesela sadece bir kere mi iki kere mi ne şu çatıya sıktı herhalde. Ama yine inmedi. Buraya geldi indi. Alıştıracağız hayvanı. Bakalım sabun inecek mi? Sabuniyi bekliyoruz. Daha küçücük kuş arkadaşlar. <laughs> Minnacık minyon tipli. Kümeyle yan yana. Kümeyi de bakalım dişi mi olacak erkek mi bilmiyoruz açıkçası. Bekliyoruz ne olacağını. Daha yavru çünkü hayvan. Öne geldi, kuşları takip ediyor. Kalkıp gitmez diye tahmin ediyorum. Ben arasından gitmez ya. Ne zamandan beri? Tam bir hafta oldu. Bir haftadır bizimle beraber. İşte kumrular takılıyor burada. Miskimizin kanadını hala açmadık. Bundan sonra da miski de olacak. Büyük ihtimal hafta sonuna kadar, hafta sonuna denk gelir kanadını açmamız. Hatta belki cuma günü açarım. Cuma pazar böyle çatıda takılır. Pazar günü uçurmaya başlarım diye tahmin ediyorum. Önce bunun kanadını açtık takılsın diye. Sonra bunun kanadını açtık. Hata yapmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden acele de etmiyorum o yüzden. Yani kaçak gidiyor. Böyle kaçak geçince pırıltı veremiyorum kuşlara çünkü hata yaptırmamak için. Yüksek ihtimalle de artık yavrularımdan hep çekiliş yapacağım gibime geliyor bakalım. Çünkü böyle olursa kaç yakalayamam. Ya da denk gelecek, çatıları atacak ki denk gelir çünkü çevremde çok cam var. Kendi çatısına indiremezse bu çatıları, çatıları atıyor. Bakalım inmedi, bu da arkaya doğru gitti. Alışsın iyice, çözsün oraları. Sırrı ben şey yapmıyorum. Kendim şey yapmıyorum. Böyle kendi hallerinde bırakıyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi eğer dumanlıyı uçuruyorsam bu videodan sonra dumanlının uçumu gelecek. Eğer uçurmadıysam videomuz böyle olacak. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün dumanlıyı uçuramayacağım ya. Acil bir işim çıktı. Şimdi kuşları hemen bir on on beş dakikaya yemleyip yerine koyacağım. Buradan da sizin, yani size bilgi vereyim dedim. Ama yarın yüzde yüz uçururum yüksek ihtimalle. Şimdi ben kuşları yemleyip yerine koyacağım. Bu dumanlıyı artık yarın uçuracağız. İnşallah kaçırmayız etmeyiz. Kümeyi de tüye girmiş, bayağı ağır tüye. Yani bildiğin rengi değişmiş hayvanın. Değişiyor yani. Bakalım, dediğim gibi bu sabunun da kanadını açtık. Onu da hafta sonuna doğru uçururuz. Ve bu yabozun kanadını açacağız. Da giderse gider, kalırsa kalır. Öyle. Bugün günlük durumlar böyle arkadaşlar. Yarın inşallah dumanlıyı uçuracağız. Bizi destekleyip abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Eğer bir şeyde yanlış yapıyorsam e, yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Görüşmek üzere.